Çok fazla korku oyunları aradım ama bu oyunları belki de hiç göz atmadınız. İşte karşınızda üç tane internet bir şekilde oynayabileceğiniz korku oyunları. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk oyunumuz arkadaşlar Billy Wants to Play ve üç yüz M B gibi bir yer kaplar telefonda. Türkçe desteği bulunuyor. İnternet bir şekilde oynanıyor. Oynamalar sonrasında grafikleri falan bayağı güzel. Bazı bulmacalar var. Onları çözmelisiniz ve bir palyaço bizi takip ediyor. Ondan da kaçmalısınız ve evden kaçmalısınız. Hadi ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz arkadaşlar Headhorse Legacy. Telefonunuzda ortalama üç yüz elli M B gibi bir yer kaplar. İngilizce dil desteği bulunuyor. Offline bir şekilde oynanıyor. At kafası şeklinde bir insan bizi yakalamaya çalışıyor. Bulmacaları çözüp evden kaçmaya çalışıyoruz. Oyun bayağı iyi, size tavsiye ederim. Grafikleri de bayağı güzel. Oyunumuz S K B sıfır doksan altı Haunted House. Telefonunuzda ortalama iki yüz M B gibi bir yer kaplar. İngilizce dil desteği bulunuyor. Offline bir şekilde oynanıyor. Bir canavar bizi takip ediyor. Orada evden kaçmak için bazı kağıtları yani topluyoruz. Topladıktan sonra ise kaçıyoruz. Oyun bayağı iyi, size tavsiye ederim. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Partiye gelsin mi yorumları yazın.